Merhaba, hoş geldiniz. Avrupa kıtası on milyon yüz seksen bin kilometre karelik yüzölçümü ile dünyanın en küçük kıtalarından biridir. Bununla birlikte Almanya, Birleşik Krallık, Fransa gibi dünyanın önde gelen gelişmiş ülkelerinin pek çoğu Avrupa kıtasında yer alır. Türkiye gibi bazı ülkelerinde toprağının bir kısmı Avrupa kıtasındadır. Peki Avrupa kıtasındaki ülkelerin yüzölçümü ne kadardır? Avrupa kıtasında en çok toprağı olan ülke hangisidir? Gelin hep birlikte Avrupa kıtasında hangi ülkenin ne kadar toprağı varmış bakalım. İyi seyirler.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.